Heceleme beni artık Allah'ım. Bırak okunaksız kalayım. Kaderimin hepsi pek iyi olmasın varsın. Bak ömrüm eriyor işte çocukluk fotoğrafımdaki kardan adam gibi yanı başımda. Bak bak ilk okul talebesi kalbimden yine karne parası istiyorlar. Bir gece konuda oturuyor kalbim oysa. Yağmur yağdıkça bir gece kondunun damı gibi içine doğru ağlıyor. Saçlarımda dolunay taneleri eriyor. Saçlarımda bir kızıl derili reisi oturmuş barış çubuğu tutturuyor. Kalbim küs oysa, kalbim yalnız bir kovay. Nedense şimdi evinden çok uzaklarda saçlarım düşler görüyor. Rengarenk uçan balonlar havalanıyor her telinden. Saçlarımda kiraz bahçeleri salıncak kuruyor dallarına çocuklar. Hep ben düşüyorum, hep ben. Ben ismim Karabereli iki çocuktan biri. Ben çocuklardan biri fazla yaramaz. Ne zaman ağlasa iskambil kupası damlıyor gözlerinden. Rest diyor hep. Rest. Ne demekse artık. Ben çocuklardan biri ve fazla yaşamaz. Ne bir sarmanı var okşayacak ne zamanı Zamanı sarışın bir kedi olarak yarat baştan Tanrım Bırak okşayayım Esirge ve bağışla beni gerçekten Bırak düşlerimde kaybolayım Bir boş beşik hikayesinin olmayan çocuğuyum Kanadı kırılan kartal da benim beddua etsem Bir ağıt olarak yak beni Allah'ım Parmaklarına Kına olayım hayatım Affet bu siyah ve transparan duayı. Ben zaten gecenin arka cebinde falçatayım.